Arkadaşlar bugün sizlerle adını bilmediğim bir oyun oynayacağım. Seri gelmesini istiyorsanız beğenmeyi veya like atmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. İlk olarak yaratık, hangi yaratık olabilir? Soracağım. Ben bunu seçtim. Arkadaşlar ilginç, ilginç oyunlar istiyorsanız e, yorumlarda yazabilirsiniz. Ben onu öldürüyorum da bak. Şurada şunu karıştırdım. Hemen şimdi terapiye geçeceğim.
Hello.
Bir daha girelim. Şunu şöyle al. Evet. Yedi. Yedi yedi. Oynayamamıştık ya.
Hello.
Bir daha. Abi ölüp duruyoruz ya. Dur oynayayım.
Mobil sürümde ulusal savaşlar, dünya çapında eşleşmeler, kırk milyondan fazla indirilme, altı tür kahraman.
Neredesin?
Sana uygun kahramanı seç.
Ya şöyle aç. Büyüyor. Büyüyelim ya. Abi yeni öldük. Şöyle bir daha başlayalım. Bu ne ya? Biraz büyüyelim dedik, içimizden geçtiler ya. Bana ne oldu? Daha demin çok güzel oynuyordum ya. Ciddi arkadaşlar, yalan yok. Daha demin çok güzel oynuyordum. Arkadaşlar bu arada evin önünden araba geçtiği için özür dilerim. Abi yine yuttu, delireceğim. Ya eskiden ben yutuyordum bir şekilde ya. Ölmeyelim ölmeyelim. Bu kez ölmeyeceğim. Hah, böyle yapıyordum arkadaşlar. Sonunda gösterebildiğim için çok mutluyum. Değmedik. İçimize aldık. Şöyle bir dolayalım büyük. Bizim kadar vardır ama biz oynayalım. Onlar da herhangi birisi bizi alabilir. Ve büyüyelim biz. Boyumuz uzadı. Şu an on dokuzuncuyuz.
Bir tane daha aldık içimize. Çok güzel bir duygu. Ama yem olmak kötü. Ama şöyle arkadaşlar. Biz çarpmayacağız. O çarpacak. Evet. Sana vuruyoruz zaten. On üçüncüyüz. Birinciliğe doğru gidebilir miyiz? Ya bir, bir, iki, üç. Belki olabiliriz, bilmiyorum. Ya bunların hepsini ben öldürürüm. Hattadır. Şöyle. Aldık. İkili aldık arkadaşlar içimize. Hazır şurada var. Nasıl bir içeri alış ya. Oyun kastı. Dayanamadı. O derece oynadı. Sen ye. Ye bize. Dokuzuncu olduk arkadaşlar. Üçe doğru gidiyoruz. Minnacıklar, onlar beni öldürür ha. Yedinciyiz. Abi korkuyorum küçükler öldürür diye. Benim yemimi ellemeyin. Güzel içimize alacak. Altıncıyız. Çıkarız, çıkarız biz şuradan. Bu çocukların arasında kaldık. Şöyle ah kurtuldum be. Altıncıyım, hiç ölmek istemiyorum. Yani ölürsem aa, oturur ağlarım. O derece. <gasps> Az kalsın ölüyordum.
Ölürsem çok pis olur. Beşinciyiz. Ölmemem lazım yoksa çok pis gideriz. Ama değme şuna, değme değme. Küçük küçük şeyleri yediğimizi düşünsene ya. Bunu yiyelim bak. Şunu yiyelim. Bu da olsun. <gasps> Ölüyordum. İçime aldım arkadaşlar. Öldürdük. Aa, dördüncü olduk. Abi ölme. Abi. Abi. Oh. Şimdi öldürdük yine. Abi üçüncü olacağız. Oha ama ya. Şöyle bir cülüklerle almaya. Oha benim de çok güzel. Aha bir sürü kişi oldu. Kazanacağım gibi düşünüyorum şu an. Video dokuz dakika oldu. Bir kişi öldü. Üçüncü, ikinci olsak biz yeter.
Yeni sezonu büyüyeceksiniz. Büyüyeceksiniz. Alır mıyız içimize? Bir ölüyoruz de düşünseniz ya. Ha oturur gerçek şu an ağlarım. Tek bu kaldı. Delikanlı çıktı abi. Ve bu da öldü. Abi ben üçüncü oluruz diye düşündüydüm. <gasps> Basıyordum. Abi adam bizim koşamıyor ki ne yapsın? Birinciler şu an ne kadar boyludur değil mi? Ben de gittim bebeleri alıyorum ya. Hiç yakışıyor mu bana? Yakışmıyor. İlk üçe girmem lazım. Lan ne yapıyorsun ya? Oha! Öldük arkadaşlar. Adam dedi gel önümüze gitti. Dördüncüydük hemen biz boşa gitti. <laughs> Arkadaşlar psikolojim bozuldu. Bu videoyu da burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. Görüşürüz. <laughs> Abi videoyu kapatmam lazım. Evet arkadaşlar videoyu burada bitirdim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. Görüşürüz. Abi kapatsan ya. Heh.